<laughs> Sevgili eski öğrencim Gözde ile beraberiz.
Evet.
Ben sana kaç sene önce öğrettim araba kullanmayı?
Herhalde bir 6-7'si var.
6-7 sene önce. Unuttun mu araba kullanmayı, yine benden ders alıyorsun?
Minimum. <laughs> Hayır. Otomatik kullanıyorum aktif ama düzü ilk defa kullanacağım şimdi.
Şimdi düzü hak etti.
Ehliyetten sonra.
Bu arada Gözde'nin bir özelliği var. Dersleri bitirdiği günün ertesi günü nereye gitti? Ankara'ya.
Ankara'ya.
<laughs> Vallahi süper bir öğrenci. Şimdi artık 6 senede iyicene böyle usta şoför oldu. Şimdi artık manuel vites öğrenmek istedi.
Evet.
Kayınpederin arabasına çökeceğiz.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Hayırlı olsun bakalım. Evet.
Sağ olun hocam.
Devam.
Hadi bakalım.
Bakalım neler yapacak. Başarılar diliyorum. Sayın usta şoförüm ne yapıyor? <laughs> El freni aynı, biliyor musun? Hiç değişmiyor. <laughs>